Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde sizlere do while döngüsünü anlatacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
I will make you a sunset view.
Do while döngüsü while döngüsüne çok benzer arkadaşlar. Farkı doğrulama ifadesinin her döngünün başına değil sonunda değerlendiriliyor olmasıdır. While döngüsü ile temel farklılık do while döngüsü kullanıldığında koşul geçerli olsun ya da olmasın en az bir kere çalışır. İfadenin doğruluğuna yalnızca döngünün sonunda bakılır. Halbuki while döngüsünde ifadenin doğruluğuna her döngünün başında bakılmakta ve ifadenin sonucu doğru değilse döngü hiç başlatılmadan sonlandırılmaktadır. Arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken şey while döngüsünde noktalı virgül kullanmıyoruz ama do while döngüsünde farklı olarak while satırından sonra noktalı virgül kullanıyoruz. Hemen bir örnek yapalım. Değişkenimizi yazalım. Sayı eşittir on diyelim. Do döngüsünü yazalım. Süslü parantezlerimizi açıyoruz. İçine echo merhaba P H P code yazıyoruz. Noktalı virgülü koyduk. Süslü parantezin dışına çıkıp while yazıyoruz. Parantezler içine değişkenimizi yazıp sayı küçük ise beşten diyoruz ve noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Kaydedelim ve çalıştıralım. Do while dedik, çalıştıralım. Merhaba P H P code yazdım. Şu an yapmış olduğumuz örnekte aslında while'e yazdığımız koşul geçersiz. Yani sayı değişkeni beşten küçük değil. Ama do while döngüsünde koşula bakılmadan önce bir kere çalıştırıldığı için kod bir kere çalıştırılacaktır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kod bir kere çalıştırıldı. Size dikkat etmeniz gereken şeyi gösterdikten sonra hemen asıl örneğimizi yapalım. Değişkenimizi yazıyoruz. sıfır diyelim. Do döngüsünü süslü parantezleri açalım. Sayı eşittir rand bir ila yüz arasında diyelim. Ve değişkenimiz bir artsın her seferinde. Parantez, süslü parantezin dışına çıkıp while döngüsünü yazalım. Sayı değişkeni elli diyelim ve ekrana kaç tahminde buldun yazsın ve değişkenimizi yazalım. Noktalı virgülü unutmayalım. Örneğimiz bir ila yüz arasında rastgele elli olana kadar sayı üretelim ve kaç defada elli sayısını bulduğunu ekrana yazalım. Bu örnekte bilgisayar rastgele sayı üreterek sonucu bulduğu için her denemede tahmin sonucu farklı olacaktır arkadaşlar. Şu birinci örneğimizi açıklama satırına çevirelim. Hemen açalım. Kaç tahminde buldum? yüz doksan yedinci tahminde elli sayısını bulmuş. yüz yetmiş. Her yenilediğinizde farklı sayılar yazacak. Do-While döngüsü çok basitti. Dikkatli izlediyseniz yapamayacağınız bir nokta yok. Ama eğer takılırsanız bize yorum atarak bildirebilirsiniz. Size en kısa sürede dönmeye çalışacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
I will make you a sunset view.